Büyükşehir Belediyesi tarafından projelendirilen ve yapımı tamamlanan Adliye Kavşağı yapılan törenle hizmete açıldı.
Şunu da çok net biliyoruz ki gerçekten birinci öncelikli konu hep ulaşımla alakalı. Adliye Kavşağı'nda özellikle Bölge Adliye Mahkemesi'nin buraya gelişiyle beraber de yoğun sirkülasyon olduğu çok önemli kritik noktalardan bir tanesi. Dolayısıyla bu noktada bir kavşak kaçınılmaz bir gerçekti. Amacımız dediğim gibi ulaşımı kesintisiz hale getirmek. Bursa'mıza, ülkemize, Bursa ekonomisine hayırlı uğurlu olsun.
Bursa'da modern anlamda belediyecilik faaliyetleri yürütülmekte ve Bursalı'nın gelecek yıllarda yaşanma ihtimali olan ulaşım problemleri Büyükşehir Belediye'miz tarafından derhal çözüme kavuşturulmaktadır.
Büyükşehir Belediye'miz Bursa'da ulaşım sorununu rahatlatmak, bu şehre ulaşım altyapıları kazandırmak için planlamalarını yaptı, çalışmalarına devam ediyor. Gerek raylı sistemlerle, gerek farklı kavşaklarla, yollarla bu çalışmalar son sürat devam ediyor.